Havada önce bir süzüyorum millet nereye inmiş. Ha, sola inmiş, sağa iniyorum. Ha bak. Vallahi hacker. Vallahi hacker. Vallahi hacker. İsmine bak. İnşallah gördün değil mi ismi? Adamın adı Vallahi Hacker. Sağda. Abi bunlar ne açtı? Bu ses ne? Oğlum oha. Abi biraz sıkıştım gibi. Herkes buraya oynuyor. Ne kaçıp duruyorsun? Diğer tarafta gelirse ben oh yedim. Lan hayır, hayır. Lan! Orada kaldım bayağı. Sayı. Ben gidip şu kartı alayım da yetişir mi bilmiyorum.
Hadi lan hadi lan Bülent al. Aa kart burada. Vallahi aldım. İleri açmış. Ama çok iyi oynamadım mı? Ay senin gibi işin. Ben de vurdum. Aha orayı nasıl boğuyorlar? <laughs> Çok güzel kill çekmedim mi? Aa, beni hala orada sanıyor. Geliyor. Ne kadar güzel adam, hakkımı yeme. Hmm, alan geliyor. Bunlar arkamda. Lan oğlum. Çok iyiydim de. Alan götürdü be. Böyle güzel bir maç yani. yirmi kile giderdi. Harbi yirmi kile giderdi. Bunlar da öldü. Hepsi öldü ya. Benle uğraşan herkes öldü. Bak bunlar da. Ha bunlar yaşar. Bunların şeyi var. Ya da sen söyle. Ama bir hala savaşıyorlar ya. Lan alan yakınmış. Ya bir portal açabilsem Büşra abla gitmiştim. Baksana sayı düştü bile. Valla elime sağlık. Bence de elime sağlık. Arkadaşlar buna bir beğeni atarsınız diye düşünüyorum. Yani hakkını verdiğimi düşünüyorum oyunun. Bir oraya girdim, bir buraya girdim. Efsanevi bin I Q'lerle oynadığımı düşünüyorum. Açmayı denedim. Denedim ama açılmadı. Açılmayınca ben de geri girdim içeri.